Kız taktiği, yanakları hemen örteceksin kardeşim. Vay reis. Ne yaptınız, hallettiniz mi?
Hallettik hallettik.
Ha?
<laughs> Hallettik.
Herkes bana kilo almışsın diyor, tribe soktu beni ya.
Oh. Kilo mu almışsın?
Ha, 7-8 kilo verdik. Herhalde kamera açısı biraz kötü çekiyor. Bak saçları açtım hemen zayıf göstersin diye.
Yok, iyi iyi maşallah.
Sen bir şapkayı ters taksana ya.
<laughs> Yok baba, kelim gözüküyor o zaman.
Oğlum şapkayı ters taktı az önce babam, aşırı yakıştı ya. Vallahi bir şey.
Yok, burada bak goril var. Goril gözüksün.
Tamam.
Gorilim var burada.
At da var.
Yok, goril daha iyi. <laughs> Tabii.
<laughs> At da iyidir.
Olabilir. <laughs> Sana iyi olabilir.
Allah sağ olsun babam bugün yardım etti biraz yukarılarda şey. Annem mutfağı hemen bir yok etmiş. Ondan sonra.
Herkese iyi yayınlar, iyi seyirler, gençler, evlatlar.
<laughs> Anlatsana o anını.
<laughs> Hangisini?
Anlatsana. Anlatma mı? İsim vermiyorsun ki, anlat. Evlat muhabbeti.
Aa yok ya, boş ver. Hayır.
<laughs> Tamam hadi anlatma. Ya bir hemen babam geldim böyle bir iki üç anı anlattı bana da. Takipçilerle arasında geçen çok şey yapmayayım, deşmeyeyim.
Ya boş ver. Her şey anlatılmaz, boş ver.
Tamam. Annelere annelerini öperiz efendim, saygılarımızı iletin lütfen demiş. Ecem, teşekkür ederim Ecem'cim.
Ben de bir görüneyim.
Ha, hadi sen de bir selam ver hadi gel.
Nereden?
Gel bakalım.
Buradan.
Ha, baksana sen bayağı zayıfladın anne ya.
Evet.
Eyt be.
Gençler, iyi akşamlar. Selamlar.
Anne Rehan de gel. Bir abla Rehan eksik. Bak Tuğçe de bir gelsin şu Amerika'dan da bir hep beraber dörtlü yayın yapalım be.
Ya Tuğçe hep beraber vallahi billahi ya ne güzel olurdu.
Değil mi? Güzel olurdu. Aa kulaklığım kapandı.
Tabii. Demek seni zayıflamış görmediler.
Yok ya şişmanlamışsın dediler ya.
Hayır, zayıflamış benim oğlum.
Geçen yayın çok zayıflamışsın dediler. Bir gün sonra şişmanladınız dedi.
Yok yok, zayıflamış.
Ne bileyim ya.
Devamı gelecek.
Ya neyse ne. Aman.
<laughs>
Her gün kilomuza mı takacağız ya?
Yani. Ama iyi olur tabii kilo versen biraz.
Evet.
Daha rahat olursun.
Yani
Burada VR oyun. Size bir ara VR yayını yaptıracağım.
nasıl yayında?
Nasıl bir şey o?
Evet.
Yok, almayayım.
Niye ya? Takacaksın onu.
Evet.
Bambaşka dünyalar. Kılıç kalkan.
Tamam da babacığım
Ben ne yapacağım orada?
Sen de oynayacaksın.
madara oluruz. <laughs>
<laughs>
Ne sen de oyna. No, madar olmazsınız. Eğlenceli ya. İbrahim abi, Tukan abi çok... Ya, lan yürü git lan. Allah Allah beni bana şikayet ediyor ya.
Biliyorum biliyorum, her yer sigara paketi burada.
O şey ama o yasaklar oluyor ya, stok yapıyorum.
Tabii tabii.
Artiste bak gelmiş chatten <laughs> şikayet ediyor ya. Bir şey yap oyun ulan oyunda bir şey yapıyorum.
İnşallah bırakır.
Kutu açacağım ömrümde ilk defa. Geliyorlar sana yazıyorlar değil mi?
<laughs> Evet.
İbrahim abi şu an Tukan haram. <laughs> Tukan abi bir hata yapıyor.
Yok şey yapıyor diyorlar.
Müdahale et.
Hayır hayır. Yaramazlık yapıyor diyorlar.
Ha ya.
Yine bak ne kadar şey
Yazan da 13 yaşında ama.
Ha
söylemişler bak. Güzel bir şey, yaramazlık yapıyor yani.
gene kumar oynuyor diyorlar şu an.
Gene kumar oynuyor.
Evet yine kumar oluyor. 5000 lira kaybetti, 2000 lira kaybetti falan.
Bana da yazıyorlar.
Ne yapayım diyorum, para kendi parası, kaybediyorsun. Kaybediyor. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Yani 18 yaşındaki çocuğun gidip babama abi oğlun yaramazlık yapıyor diye 33 yaşındaki adamı şikayet etmesi çok kral hareket.
Demek babanı kendilerine çok yakın görmüşler.
Ne Grab gene bir şey spamlıyor. Ne yazıyorsun lan? Ha bu arada 70 bin liralık bıçak kazandım.
Aa, ne bıçağı?
<laughs> Anneme bak.
<laughs>
70 bin liralık bıçak kazandım. Aa.
Ne bıçağı?
<laughs> Oyunda ya.
Ne bileyim ben bu şeyleri uzağım valla. Benim düştüğümü bile anlattı. Nasıl düştüğümü.
Ya ama çok komik düştün ya.
Evet çocuklar.
Yani bir insan gerçek hayatta slow motion nasıl düşebilir ya?
Çok güzel bir düşüş yaptım. E annen bu düşer şaka gibi.
Düştü bir de düşme arasında yerin sen nasıl yerdeki parkenin rengini test ettin ağzın yerdeki.
O anda fark ettim.
Kalkarken değil mi?
Ay çok güzelmiş fark ettim.
<laughs> Ama yerde mi?
Yerden kalkarken.
Ha.
Kalkarken de o anda parke gözüme çarptı.
Hemen bir de o hemen şey dizine buz yaptık. Onu da 4,5 saat çıkarmamış.
Evet.
Orada çözülmüş o. <laughs> Bacak donmuş haberi yok.
Ay Allah.
Neyse geçmiş.
Neyse hadi
İyi hadi
İyi ki bir şey
sizi
katılın
olmadı.
tutmayalım.
yayınınıza.
Hadi hepinize çok selamlar, sevgiler.
İyi akşamlar
O zaman
İyi akşamlar.
herkese.
öpüyoruz sizi.
Biz de öpüyoruz.
Evet biz de öpüyoruz herkesi.
Bay bay.
İyi yayınlar.
Bu arada o bıçak hediye. Annost var bizim Cantı. O yeni ev hediyesi, oyun hediyesi attı. Öyle satacağız onu.
Öyle satacak. İyi bari.
Ha
İyi satışlar.
Ya yok be satarım.
satacağım hem de.
<laughs> Çocuk zaten 2 gündür psikolojisi bozulmuştur onun. Niye verdik lan bunu diye. Yak demez öyle vallahi. Dün konuştuk da.
İyi hadi bakalım. Hadi iyi yayınlar.
Hadi görüşürüz.
Hadi iyi yayınlar.
Eyvallah.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar. Aile saadeti kısmını geçtik.
Evet. Ne yapalım? Yukarı mı çıkalım?
Şimdi şerefsizlik zamanı.
Vereyim mi?
Neyi? Ne veriyorsun?
Biraz daha şişman.
Ver.
Almayayım.
Al ben.
Vallahi moralim bozuldu. Şişmanlamışsın dedi civciv. Almayayım.
Tamam peki.
Gayet de fitim, fıstık gibi çocuğum vallahi maşallah. Kız olsam ilk kendimle konuşurum.
Ay ben de ne içeyim? Ben ne içeyim?
Burada ben kahvemi içeyim de.
Sen bir şey içer misin?
Hı? Yok yok zahmet etmeyin. Gider.
O zaman gel.
<laughs> Stres oldular, ne yapacak? Bak yukarı şeydeki o yatak odasındaki televizyonu açtım ben. Onu sen kurcalayabilirsin.
Tamam. Tamam.
Allah'a emanet.
Amin.
Siz ne yapıyorsunuz anlatın bakayım. Saçları kessem mi artık? Kestim ya oğlum boyun hizama kadar, kıçıma kadar iniyordu. Bak kısacık saçlarım. Gayet cillop gibi saç yaptım size. Siz iyi misiniz? Çok enteresan ya. Anam babam buradayken yayın yapamıyorum. İnsan geriliyor. Oh amına koyayım ya. <laughs> Ya annem küfürden rahatsız oluyor ya. Hani edemiyorum yanında yani. Hani bak yalnızken şey oluyorsun. Rahatsın böyle. Sanki o karşında 20 bin kişi mi 30 bin kişi mi var anlamıyorsun ki. Evdesin duruyorsun işte. Sanki arkadaşınla Discord'dan konuşuyor gibi. Ama burada biri oturduğunda bir de full sana kanalize oluyor, anladın mı? İster istemez. Annem oturuyor da böyle duruyor. Kulak bende. Ya arkadaşlar siz az önce meme gibi düşündüm falan dedim mi, anneni düşünsene. 33 bin tane meme vardı ya vallahi. Bat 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 desem annem orada diyecek ki ben ne yetiştirdim lan bunca yaşıma kadar. <laughs> Stres oluyorum o yüzden. Babam da olmaz. Bak babam da koymuyor. O da böyle belirli bir seviyeye kadar ama annem de böyle bir iyice geriliyorum. Şu an yalnızız arka. Nasıl arkası kar yağınca da çok güzel oldu lan. Şşş. Ay yazın burada var ya, bahçeden bir yan boğa yılanı çıkabilir. Tarantula çıkabilir. Petersi akrebi çıkabilir. Ya inanamazsınız ya, doğadan neler çıkabilir. Akıl almaz ya. Bir geliyorlar böyle. Abi buranın ikliminde Metallica yaşıyor yani. Bak ağaçta duruyor. Bunları da böyle yayında söylüyorum söylüyorum. Bir gelecekler sikecekler <laughs> falan böyle. Sen bizimle dalga mı geçiyorsun lan diye. Yok abi beslemiyorum, merak etmeyin. Bir şey beslemiyorum.